Herkese merhaba arkadaşlar. Outlast serimizin canlı... Bu olmadı. Bu olmadı. Bunu bir daha yapalım. Bunu bir daha yapalım. Tutukluluk yaşadık.
Evet. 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 Merhaba arkadaşlar. Bugün Outlast serimizin altıncı bölümüyle sizlerle beraberim. Biliyorsunuz ki en son e, bir evin içinde kameramızı aşağı düşürmüştük. Burası çökmüştü. Hemen oyunumuzun sesini açalım. Yine aşırı ve felaket, korkunç bir sahne yaşanmıştı. Altımıza sıçmıştık hatırlıyorsanız ki. Tam burada yapmamız gerekenler sadece aşağı inmek. Ve yani normal olarak şuraya falan da düşmedi. Direkt buraya düştü. Bu bize çok çok büyük bir sıkıntı yaşattı. Evet, evet. Ha, şuradan düştü. Aynen. Tam buradan düştü. Evet. Kendimize odaklayalım. Bakalım neler o. Al işte ya. Bir dakika şöyle ışığımızı bir değiştirelim ya. Kapıyı kapatsak sanki daha iyi olur. Kameram yok ama pil alacağım şimdi. Kameram yok ama. Siktir. Ne oldu oğlum?
Her an bir yerden bir şey çıkabileceği ihtimaline karşın yani kendimizi hazırlamalıyız. Bura niye açık? Ve mecbur bir şekilde inmek zorundayım. Yapacak bir şey yok. Abi bu sesler ne ya? Gerçekten ilginç. Yapmak istemediğim şeyler. Bura karanlık. Buradan gitmeyecek. Oh my god. Aman tanrım. Yapma dostum. Vallahi üstüne koşarım. Geleceksin, ben biliyorum. Geleceksin. Aa, ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Yavşak. Siktir lan. O ne? Amına kodum. Pislik seni. Bu ne yapıyor burada? Altıma sıçtım amına koyayım. Zaten belliydi böyle bir şey olacağı. Amına koyayım. Ekrana bile bakamadım. Yemin ederim bağırmaktan. Of. Bana bu oyunu oynatan şey ne acaba? Ben bunu merak ediyorum. Ben niye oynuyorum bu oyunu?
Amına koyayım, hiçbir şey gözükmüyor ki. Kamera o değil mi? Merhaba İrem. Hoş geldin. Gitmek istiyorum. Alacağım. Kameranın burada ne işi var ya? Üçüncü kata çıkmanın bir yolunu bul. Kameramız kırılmış. <gasps> Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Of. Orospu çocuğu. Siktir git. Buradan girdik. Buradan geldik. Sonra buraya girdik. Sonra buradan. Sonra burası. Hayır hayır burası değil. Siktir git. Hayır hayır hayır. Ya oğlum bir gidin ya. Ee, kapı kapanmış. Siktir git ya. Allah aşkına ya. Ama ben az önce oradan çıktım. En mantıklısı bu. Buradan da değil. Buradan değil. Aga burada değil. Ya abi çıkış yeri nerede?
Şerefsiz gibi koşuyorlar ya. Ya büyük ihtimalle şuradan çıkacağız da dur. Bunları bir atlatayım. Bu ne oğlum, çok kalabalıklar ya. Ee, burada değil. Hmm. Geldim, yol kapalı abi. Ciddiyim, kapalı. Evet. Siz yavşaklar. Ben o az önceki tepkimi asla unutmayacağım ya. Fena gitmiyoruz. Yönetim bloğunda Peder Martin'i bul.
Orada bir şey vardı az önce. Pil mi var la burada? Yo. Arkadaşlar zaten beni en çok zorlayan yani al işte yani bir bu kalmadı olmayan bu da oldu. Çok iyi, güzel. Böyle devam. Mükemmel bir oyun yapmışlar. Ya şöyle aşağı düşme olayı olmasın da yani onu istemiyorum. Ee, aşağı düştüm ben. Merhaba.
Tek bir çıkış var, tek bir çıkış. Hasta olmadığını nereden biliyorsun?
Hı, arkamdan kapıyı kapatıyor ya. Allah Allah. Psikopat bunların hepsi ya. Devam, sıkıntı yok. Böyle soldan soldan bakalım da bir şey çıkmasın. Yine mi? Yine mi? Ananı sikeyim. Oo! Oo! Hayır dostum. Hayır, vurma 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 vurma. Burayı biraz zor geçeceğiz. Belli oldu. <clears throat> O sağdan geliyor. Burada saklanak artık, yapacak bir şey yok. Ya bak burada bekleyek. Yapacak bir şey yok. Oradan sağdan geliyor. O zaman e, hangi kapıyı kırmaya çalışırsa hmm. Yavşak. İşine bak. Bu ne lan? Uf.
Zenos'um. Evet, sana, sana söylemem lazım. Tanrı'nın evinin anahtarı tiyatroda. Işığın arkasında. Tiyatroda ışığın arkasında. Filmi izlemelisin. Yani kartını oraya bırakmış.
Arkadaşlar, çocuklar, yardımınıza ihtiyacım var.
Tamam mı?
Neredesiniz?
Tamam, geldim, geldim.
Ne oluyor ya? Hayır ya.
Merhaba. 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 Evet arkadaşlar, Outlast serimizin altıncı bölümünden şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.